Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz böceklerde solunum sistemi. İnsanlar ve sıcakkanlı diğer hayvanlar genellikle soluk yollarıyla, yani burun, ağız gibi yapıların yardımıyla dışarıdaki oksijeni alıp soluk boruları ve akciğerleri yardımıyla kana kadar ulaştırırlar. Kan da dokulara ihtiyaç duyulan yere oksijeni taşımaktadır. Yine aynı şekilde karbondioksit de dokulardan kan yardımıyla akciğerlere getirilmekte. Akciğerlerden yine soluk borusu ve burun yoluyla vücuttan dışarıya atılmaktadır karbondioksit. Peki böceklerde bu sistem nasıl işlemektedir? Böcekler dışarıdan soluk alırken burun mu kullanmaktadırlar? Burunları mı vardır? Nasıl yaparlar? Böcekler burun yapısına sahip değildirler. Böceklerin vücudu temel olarak 3 ana kısımdan oluşur. Birinci kısım baş kısmı, ikinci kısım göğüs kısmı, üçüncü kısım da karın kısmı olmak üzere. Segmentli bir yapıya sahiptir göğüs kısmı. 3 segmente sahiptir. Her birinden bir çift bacak çıkar. Yine karın kısmında iç organlar bulunur. Üreme organları, sindirim organları gibi yapılar bulunur. Bu sistem içerisinde oksijen mutlaka gereklidir ve karbondioksitten de uzaklaştırılması gerekir. Şimdi arkadaşlar temel olarak bakacaksanız vücudun gerek göğüs kısmında olsun gerek karın kısmında olsun kenarlarında küçük açıklıklar görürsünüz. Burada büyütülmüş bir şematize edilmiş halini görüyorsunuz. Buna biz stigma açıklıkları deriz. Bir pencere gibi yapılardır bunlar. Bu pencereden vücudun içerisine doğru uzanan ince kılcal borular vardır arkadaşlar. Aşağıda görüyorsunuz. Bir boru sistemi vücudun içerisine doğru uzanıyor. Bunlar trake sistemidir. Trake giderek daha incedir. Trake, trakeit, daha incesi trakeol dediğimiz hale dönüşür. Ve trakeoller de artık vücutta hücrelerle birleşen kısımlardır. Oksijen herhangi bir şekilde dışarıdan karın kaslarının hareketleriyle vesaire kapağında, buradaki stigma dediğimiz kapağın da açılmasıyla vücudun içerisine doğru uzanan borularda ilerler. Dokulardaki hücrelere kadar ulaşır. Hücreler oksijeni difüzyon yoluyla dokular içerisine alırken kendilerinin ürettiği karbondioksiti de aynı yollakla dışarı verirler ve bu borular aracılığıyla yine karbondioksit de dışarı atılır. Yani oksijen içeri girerken karbondioksit de dışarı atılır. Dikkatinizi çekerse bir boru sistemi içerisinde hareket ediyor. Buna trake solunumu diyoruz. Kan denen dolaşım sıvısı oksijen ve karbondioksit taşımaz. Yani böceklerde kanın oksijen ve karbondioksit taşıma görevi yoktur. Böceklerin dolaşım sistemiyle solunum sistemi arasında bir ilişki yoktur. Burada gördüğünüz bir boru tipi trake, incelen borular şeklinde. Bir de kitap trake dediğimiz bir trake sistemimiz vardır. Yine bir ağız açıklığı, stigma dediğimiz açıklık ve kitabın yaprakları gibi yan yana dizilmiş küçük boru sistemleri görüyorsunuz. Özellikle bazı örümceklerde görülür bu. Bu da kitap trakedir. Yani incelen boru şeklindeki yapılar değil de bir kitabın yapraklarına benzeyen bir sistem görürsünüz. Böceklerde solunum sisteminin ağız kısmı stigma. Böcek herhangi bir kimyasalla karşılaştığında, zehirli bir maddeyle karşılaştığında kapatılabilir.
Buradaki sistemi kapattığınızda, ağız kısmındaki zarlı yapıyı kapattığınızda içeriye zehirli maddeler giremez. Uzun süre burayı kapalı da tutabilirler. Ve daha sonra her şey normale döndüğünde, tehlikenin ortadan kalktığını hissettiklerinde bu kapağı açıp tekrar gaz alışverişini sağlayabilirler. Bu temel olarak gördüğünüz sisteme trake solunum sistemi denir. Böceklerde taşıma sıvısı dediğimiz kan diye değerlendirdiğimiz yapı oksijen ve karbondioksit taşımamaktadır. Genel olarak böceklerin solunum sistemi bu şekildedir.